Merhaba. Ee, zaten şu an bu videoyu izliyorsanız yüksek ihtimalle sırf dalga geçelim diye arkadaşlarımla paylaştığım bir video olacak bu. Hani zaten konuşmayı falan çok severim. Video çekmeyi, bir anı bırakmayı bir yerlere çok severim. Ve arkadaşlarımla da konuştum. Hani eğlencesine böyle onlarla gezdiğimiz, eğlendiğimiz günlerin vloglarını çekerim belki diye düşündüm. Ve kendi aramızda eğleniriz yani. Çok büyük bir dalga konusu olurum çoğu girdiğimiz ortamda <laughs> ve insanları eğlendiririm diye düşündüm. O yüzden YouTube videosu çekmeye karar verdim. Çünkü TikTok'ta birazcık daha, nasıl diyeyim, yakın bir kitleye hitap ediyorum. Hem yaş olarak hem de çevre olarak herkesin karşısına çıkabilen videolar oluyor benim videolarım. Ve orada insanlar çok fazla beni tanıyarak yorum yapmıyor benim hakkımda. Burada sadece arkadaşlarımın haberi olacak video attığımdan falan. Eğleniriz yani diye düşündüm. Ama eğer beni tanımayan biri bu videoyu izlerse ya da videolarımı izlemeye başlarsa ne olur diye düşündüm ve ilk videoyu kendim hakkımda çekmeye karar verdim. Konuşmayı çok severim. Mantıklı konuşur muyum? Çoğu zaman konuşmam. Mantıklı davranır mıyım? Çoğu zaman davranmam. Ama bunun şu anda doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü video çektiğim, video attığım insan şu an hayatımda değil. Ve bir şekilde bir noktada bu videoları izleyeceğini, göreceğini ya da beraber izleyeceğimizi düşünüyorum. Belki onunla da gülüp eğleniriz. Belki o da gülüp eğlenir. Belki onun arkadaşlarından bir tanesi bile görse belki bir şekilde bir insanın hayatına dokunmuş olurum tekrardan. Adım Zeynep. Ankara'da yaşıyorum. Ee, şu anda üniversite sınavına hazırlanıyorum. Aslında böyle şeylerle çok fazla işimin olmaması gerekiyor ama ben asla iflah olmaz chill bir kızım <laughs> sadece. Ee, hayatımdaki her şeye çok fazla anlam <laughs> yüklerim. Nasıl da kendimi tanıtmam gerekiyor? on yedi yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum. Öyle yani. İki tane kedim var. Birkaç tane arkadaşım var. Madem ilk cümlem artık hayatımda değil oldu, birazcık oradan başlayayım. Uzun bir ilişkim yeni bitti. Aslında son bitiş sebebi ortak bir kararla oldu. İkimizin de sınava çalışması ve odaklanması gerektiği için. Ama dediğim gibi ben her saniyemi, her günümü ona anlatıyordum ve şu anda bu telefon elimdeyken sadece TikTok, YouTube, Instagram gezinip duruyorum.
Ama bir şeyler de üretmek istiyorum. Bir şeyler yapmayı seviyorum çünkü. Bir şeylerle meşgul olmayı sürekli. O yüzden yapabileceğimi düşündüm. Yani sürekli zaten video atayım değil derdim ya da ünlü olayım değil derdim. Aslında arkadaşlarımla konu oradan açıldı. Yani ünlü olalım, P R paketleri açalım, işte zengin olalım, bizi zengin et falan böyle. Komik bir şekilde açıldı konu tabii. Ama öyle bir hedefim de yok. Para kazanmak gibi ya da. Voleybol oynuyorum aynı zamanda. Ee, bir kulüpte şu an aktif <laughs> olarak. üç yıldır bu kulüpteyim. Dördüncü yılıma gireceğim önümüzdeki sezonla beraber eğer bir aksaklık çıkmazsa. Altyapıdaki son sezonum olacak o da. Birazcık üzüyor bu konu beni ama olsun. Dilden hazırlanıyorum sınava. Tercümanlık istiyorum. Ankara'da okumak istiyorum. Hacettepe ya da Ankara Üniversitesi hedefim. Aralarında birazcık sıralama olarak uçurumlar var. Hacettepe çok daha üstte ama Ankara Üniversitesi benim en sevdiğim hocamın mezun olduğu üniversite ve aklıma o soktu birazcık da bunu. En sevdiğim renk mavi. <laughs> Aslında YouTube'a şöyle içerik üretmek istiyordum ben. Arkadaşlarımı evime çağırıp şu an yaptığım gibi podcast tarzında bir konu hakkında, bir konu değil, konular hakkında konuşup tartıştığımız videolar yapmak istiyorum. Soru cevap tarzında değil de ne bileyim ilişki mesela, bir erkekte neyi beğenmezsin, neyi beğenirsin falan. Bunlar hakkında konuştuğum videolar istiyordum. Yaparım da yani, arkadaşlarım bence bizim eve geldiğinde boş boş oturup <laughs> TikTok izlemektense bu yatakta benimle bunu yaparlar. İlk videomu da Yağmur hanımefendiyle çekecektim bugün aramıza teşrif etseydi, lakin etmedi. Canı sağ olsun onun. Kendimden bahsetmek aslında çok garip geliyor. Çünkü ben son on yedi aydır kim olduğumu bilmiyorum. Böyle bir sıkıntım olduğunu düşünüyorum. Kim olduğumu bilmiyorumdan çok. Son on yedi aydır aynı kişiyleyim. Sürekli aynı şeyleri yapıyoruz. Sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz ve ben benliğimi kaybettiğimi hissediyorum artık. Bundan yana hiçbir şeyim yok. Ee, keşkem yok. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık bu ilişkiyi yürütmek için. Yürümedi. Şu anda doğru bir zaman olmadığını ikimiz de biliyorduk. Yürümeyecekti. Keşke olsaydı ama belki de iyi ki yok diyeceğim ilerleyen zamanlarda. En sevdiğim animasyon Stitch. En sevdiğim hayvan Yüksek ihtimal kedi. Yani iki tane kedim var. Ama kedilerden çok sevdiğim hayvanlar da var. Mesela zürafaları çok severim. Çünkü boyum uzun. Boyum bir seksen. Ve küçükken zürafa diye benimle dalga geçtiklerinde çok üzülürdüm ve ağlardım her gün. Ama artık sanırım zürafa denilmesiyle bir problemim yok. Çok benimsedim o hayvanı. Hatta zürafa görmek için İzmir'deki hayvanat bahçesine gittik annemlerle. Benimsedim bayağı. Ben bir hayvan şu an. Yapmayı en çok sevdiğim şey kitap okumak, yazmak, voleybol oynamak, takı hakkında konuşmak, takı almak, parfümler, hani makyaj, bütün girly girly itemlerine, şeylerine bayılıyorum yani. Mumlar hakkında konuşmak. Mumlar hakkında konuşmak bu çoğu insanın yapamayacağı bir şey. Ve ben mumlar hakkında bıraksanız yarım saat kırk beş dakika konuşurum. Yani çok fazla konuşamazmışım ama yine de bir insanın yapabileceğinden çok fazlasıyla konuşurum. Koleksiyonlarım var ufak çaplı tuttuğum. Ee, buna takı makyaj falan dahil değil. Kalemlerim var koleksiyon olarak e, kullanmadığım, sakladığım. Kar küresi koleksiyonu yani müzik kutusu diyelim. Çünkü atlı karıncalı müzik kutum da var. Onu da oraya, o kategoriye koymak istiyorum. Kitaplarım. Yani gerçekten bence bir koleksiyon, yani kitap toplayıcılığı yapıyorum. Çünkü ben hani okuduğum kitabın ciltlisini, ciltsizini, imzalısını, imzasızını, ilk okuduğum versiyonu hepsini saklarım. Çünkü seviyorum. Peluş oyuncak bayılıyorum. Bayılıyorum yani. Ve buna koleksiyon denmez ama yani çok seviyorum ve alıyorum sürekli. Onun dışında Legolar. Ee, çok fazla Legom var ama odamda yerleştirecek yerimiz olmadığı için çoğunluğu yapılı değil. Bir de pul koleksiyonum var. Pul toplamayı küçükken çok severdim. Babam hani bir hobisi olsun demiş ve pulları bulmuş. Bana pul müzesini gezdirdi Ulus'taki P T T'nin. Ve ben çok beğendim pul toplama işini. Çünkü sabır isteyen ve özen isteyen bir şeydi. Hani on, pulun arkasına elinize dokunamazsınız mesela. Onu cımbızla alıp zarfın içinden dosyaya koymanız, pul defterine koymanız gerekiyor. Ve bu benim çok hoşuma gitti. Ama ilk sıraya yüksek ihtimalle Pandora'larımı koyarım. Çünkü gerçekten artık tüketim çılgınlığı gibi bir şeydi bir dönem bende. Her hafta bir tane Pandora çarmı alamaz bir insan. Bana hediye olarak kimsenin düşünmesine gerek kalmadan Pandora alınabilirdi mesela. Yapıldı da zaten. Asla kafanızı yormanıza gerek olmazdı ve Pandora alsanız çok mutlu olurdum. Şu anda neyse ki o kadar değil. En son Pandora'dan Yağmur bana yüzüğümü aldı. Ve gerçekten Pandora'dan başka da bir şey almadım çok uzun bir süredir. Çünkü artık sanırım o yaşları geçtim. İlk Pandora'mı aldığımda on dört yaşındaydım. Mesela kendimden bahsederken bile şu ana kadar on yedi ay boyunca ne yaptığımızı düşünerek kendimi tanıtmaya çalıştım ve aslında bu YouTube kanalını da birazcık bu yüzden açmak istedim. Benim kendimle olan yolculuğumu izleyelim istedim. Hani hep beraber. Çünkü zor bir süreç bence bir insanın kendini bulabilmesi. Ben kendimi buldum, ben artık buyum dediğim bir sürü noktam oldu. Bir sürü dönüm noktam oldu. Hani tamam bu sefer ben bu insanım dediğim her, o insan olmaya çalıştığım her an farklı bir yerden darbe yedim ben. Ben bu insanım dediğim her noktada darbe yediğim için o insana duvar koydum. Ben bu insan değilim deyip o insanı o duvarın içine aldım. Bir insan daha olmaya çalıştım. O da zarar gördü insanlardan. Ben bir duvar daha ördüm. Ve kendimi ufacık, gerçekten geniş bir alana da değil, ufacık bir alana, kare bir alana hapsettim yani. Dört duvarın arasında, çatısı olmayan bir ev aslında. Kendimi oraya hapsettim. Ve hani mesela saçlarını neden hala kırmızıyla maviye boyuyorsun, çok ergence değil mi diyen çok fazla insan oldu bana. Ben kendimi bu saç renginde bulduğumu düşünüyorum. Çünkü aslında çok özel bir anlamı yok benim için. Mavi en sevdiğim renk, kırmızı da sevdiğim bir renk. Çilek kırmızısına boyatıyordum. Ben çileği çok severim babaannemden ötürü. Kedimin adı da Çilek. Bu çileğin arkasında da bir sürü teori doldurdum ben kendi kafamda, insanların kafasında. Şu an başka bir insan sorsanız çileği bu yüzden koydular ama benim çileği asıl sevme sebebim babaannemdi her zaman. Ve ben çok yalancı bir insan olmaya başlamıştım artık. O duvarların içinden çıkamadığım için hani doğruyu söyleyen Zeynep, o duvarın içindeki Zeynep ama zarar gören Zeynep de o Zeynep'ti. O yüzden o Zeynep doğruyu söylemesin, incinmesin diye ben yalan söyledim. Sürekli yalan söyledim. Sadece yalan söyledim. Kendime, etrafımdakilere, en güvendiklerime, bana en çok güvenenlere. Ve bu saçların bu renk olmasının sebebi aslında çilek kırmızısı o bu şu değil. Sokaktan geçen ya da beni okulda gören herhangi bir kızın abla sen T V girl olmuşsun demesiyle ben bu saçları tekrar bu renge boyadım. Bunlar kahverengiydi. Ben tekrar bu renge boyadım. Çünkü ben o kız için T V girl abla olarak kalmak istiyorum. Ya da ne bileyim, eski en yakın arkadaşım için voleybolcu Zeynep olarak kalmak istiyorum. Ya da eski ilişkim için o kız olarak kalmak istiyorum. İnsanların hayatında farklı kalma takıntım var bence.
Ve farklı kalmak değil de nasıl denir bu? O insanlara dokunmuş olmak. Benden bir parça bırakmak onlarda benim amacım. Ve hani bu artık çok rahatsız edici bir noktaya geliyordu çünkü hayatıma aldığım en ufak insandan, hani her sabah gittiğim marketteki kasiyerden bile kendime bir parça almaya çalışıyordum artık. O insanları unutmamak için. Ama insanları unutabilme becerim olduğunu fark edemedim. Ya da insanların olgunlaşıp arkadaş olmama gerek, ya çok yakın arkadaş olmadığım sürece ben kimseyle arkadaş olmazdım. Ama arkadaşlıkların da seviyesi olabileceğini fark edememiştim. iki bin yirmi üçte on birinci sınıfın başında kendime bir söz verdim ben. Ve bu sözü tutamadım. Ben verdiğim sözleri tutmayı sevmeyen bir insanım. Ben verdiğim sözleri tutmayı seven bir insanım ve kendime verdiğim bir sözü tutamadım. Ve bu bana çok ağır geldi gerçekten. Hani ağır geldiden kastım nasıl yapamam değil de ben gerçekten yapamıyor muyum oldu. Çünkü mesela şu anda hiçbir telefonu görüşürüz diye kapatmamaya çalışıyorum. Çünkü ben bir insana görüşürüz dedim ve ben o insanla sekiz yıldır görüşmüyorum. Eski en yakın arkadaşım. Ve aslında görüşürüz de bir nevi bir söz. Kendine dikkat et. Çünkü kendine dikkat et yani. Ben normalde bu sözleri bir buçuk sene önceki ya da bir sene önceki Poyraz'dan duyamazdınız. Çünkü kendimi o kadar kapalı bir alana hapsetmiştim ki ben oradan nasıl çıkacağımı bulamamıştım. Ve son ilişkim geldiğinde ben duvarlarımı yavaş yavaş milimlerle indirmeye başladım. Çünkü o güven, o sevgi insana gerçekten her şeyi yaptırıyor. Ve ben en sonunda duvarlarımı tamamen indirdiğimde çok daha iyi bir insandım. İnsanlara söylediğim yalanları gidip söyledim. Ben sana bu konuda yalan söyledim dedim. Ve hani yalanı yalanla kapatmaya çalışmadım bu sefer ilk defa. Gerçekten insanlar neden yalan söylediğimi bilsin diyerek bunu yapmaya başladım ve çoğu kişiyle aram çok daha iyi oldu. Ama ben o duvarları asla tamamen indirmemem gerektiğini fark ettim. Çünkü ben o duvarları tamamen indirdiğim ilk gün gerçekten bir faciaydı. Gerçekten. Benim için korkunç zamanların sadece başlangıcıymış.
Şu son bir yılda çok zor şeyler yaşadım gerçekten. Aile anlamında, ilişki, arkadaşlık, okul, voleybol. Zor şeyler yaşadığımı düşünüyorum. Tabii ki herkesin hayatı zor. Ya ben bu felsefeye hiç katılmıyorum. Herkesin hayatı kendince tabii ki zor. Ama ben şu anda bu videoyu izleyen kişinin hangi mentalde olduğunu, hayatında neler yaşadığını bilemem. Full anlamda bilemem ama ben ne yaşadığımı kendi hayatımda tamamen biliyorum. Tamamen biliyorum ve buna göre hareket ediyorum. Ergenlik hatalarımın üzerinde çok fazla durmamaya çalışıyorum. Çünkü ergendim daha, ilgiye muhtaç olan bir varlıktım daha o zaman ve şimdi gerçekten kendi ayaklarımın üzerinde durmaya çalışan bir kadın olmaya evriliyorum artık. Üniversiteye başlayacağım. Ve kendimi geliştirdim, kendimi değiştirdim. Bunların hiçbiri boşa sayılamaz. Hiçbiri yok yere ziyan olmayacak. Ve bunlara minnettar olabilecek insanlar var hayatımda şu an. Gerçekten hani bir saniye bile kötülüğümü istemeyen insanlar var hayatımda şu an. Ve bunlar için de ben minnettarım. Onlara, hayatıma kattıklarına, onları hayatıma katan ilahi güce, Allah'a yani. O kadar kötü etkiledi ki aslında psikoloğa gitmek beni. Ne zaman gittim ben psikoloğa? iki bin yirmi ikinin başında başladım psikoloğa gitmeye. Ve çok kötü etkiledi beni ve hani psikoloğa gittiğim için insanların bana acıyacağını düşündüm. Ki öyle de oldu bu arada. Kendi kendime teşhisler koyup kendi kendimi daha da kötü bir duruma sürükledim sadece. Ve hani bana verdikleri her şeyin ilaç olduğunu ve psikolojimi düzeltmek için verdiklerini sanıyordum. Ama öyle bir şey yoktu yani. Ben kendimi buna inandırmıştım. Babamla aramız çok iyi olmadı çoğu zaman. Hani son bir yıldır falan iyiyiz babamla. Çocukken de iyiydi bu arada. Sadece işte arada ergenliğe girince kızlar ve babaların arası mutlaka bozulur. Çünkü kızlarının büyüdüğünü kabullenmezler. Benim babam da benim büyüdüğümü asla kabullenmedi. Hala kabullenmedi. Hala küçük kızıyım onun ve bu artık beni mutlu ediyor ama o zamanlar rahatsız ediyordu ve ben babama her zaman karşı çıktım. Hani Zeynep ismini sevmememin sebebini insanlara çok farklı lanse ettim. Bunun hakkında psikoloğumla konuştum. Benim söylediğim yalanlar artık sadece benim hayatım değil, herkesin hayatını etkileyecek seviyeye gelmişti.
Zeynep ismini sevmememin sebebini böyle bir sebebe nasıl bağladığım psikoloğumla konuştuğumuzda annemlere gerçekten burada olmamam gerektiğini söyledi yani. Benim psikolog değil, gerçekten yatırılmam gerektiğini söyledi. Onu sonrasında kendi içimde halledebildim yine. Şu an bunları konuşabilmek gerçekten iyi geldi aslında. Yani bu videoyu üç kişi de izlese, izleyecek üç kişiyi tahmin ediyorum çünkü. Bu videoyu üç kişi de izlese en azından onlar, ya onlara da çok fazla anlatamadım arkadaşlarım. Bu psikolog sürecimden, yaşadıklarımdan, söylediğim yalanlardan çok fazla bahsedemedim. Ama Zeynep ismini sevmememin sebebinin babamla alakası yok. Gerçekten sadece samimi gelmiyor. Ama bana da Zeynep dışında bir ismin yakıştığını düşünmüyorum. Gerçekten insanların gözünde yalancı konumunda olmaktan çok yoruldum. O yüzden bunları değiştirmek istiyorum. Kendim hakkında değiştirmek istediklerimin, ne istediğimin, aslında ben kendim hakkında bir şey bile değiştirmem, anlıyor musunuz? Ben kendimi seven biriyim. Bunu bir buçuk yıl önce söyleseydiniz tam tersiydi ama artık kendimi seviyorum ve kabullendim. Bu yalanları söyledim. Bu yalanları söylediğim için insanlar benimle küstü, bana kızdı. Ve ben yine de bu yalanları söylediğimi itiraf ettim. Bu gerçekten çok büyük bir erdemmiş. Yani yaptığım hataların geri dönüşünü bu kadar sert almak tabii ki de zor ama en azından acıtmıyor artık. Bu yalanları devam ettirdiğim süreçte de arkadaşlarımdan ve sevgilimden, on yedi aylık ilişkimden bahsediyorum. İlgi görmek istediğim için yaptığımı söyleyebiliriz. Ve geçmişe dönüp dönüp konuşmak istemiyorum. Artık sadece geleceğime odaklanıp nasıl bir insan olmak istediğime odaklanıp yaşamak istiyorum. Kendimi nasıl tanımlarım bilmiyorum. Ama ve çoğunlukla bana söylenen şey de bu, hani yaşadıklarına rağmen güçlü bir insansın. Güçlü bir insanım çünkü bunları yaşamayı ben tercih etmedim, ben hak etmedim. Yaşadım ve geçti. Her şey geçti yani. Bu videoda ağlamamak için kendimi çok zor tuttum bu arada. Yüksek ihtimal şu an bu videoyu kapattığım gibi salya sümük ağlayacağım. Ama bunlar hakkında konuşup en azından bu videonun burada olması, yani birine kendimi açıklamam gerektiğinde bu videoyu açıp izletebilecek olmanın verdiği rahatlık şu anda iyi hissettirdi bana. Şimdi bu videodan sonra da Zeynep'in söylediği her şey yalan mı diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten aslında yalan söylemeyi de yalan duymayı da sevmiyorum. Yalan söylenildiğinde de anlıyorum çünkü yalan söyleyen her insan bunu anlar. Şu an mesela bu videoyu yükleyip yüklememek hakkında çok arada kaldım ama Bunların bir noktada duyulmasını istiyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır bu arada bu videoyu izlerken. Çünkü normalde böyle karamsar bir insan değilim. Ben eğlenceli bir insanım yani. Ama bunlar hakkında konuşmak istiyordum ve konuşmak istediğim kişi de şu an burada değil. O yüzden hepinize konuştum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmak isterseniz olun, istemezseniz olmayın. Çünkü açıkçası umurumda değil. Kendinize iyi bakın o zaman. Bu ne demek videoda ne demek istiyorsun Zeynep falan derseniz WhatsApp gruplarından, WhatsApp'tan, telefon numaram, Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Her zaman buradayım. Görüşürüz.